O yine deli gibi bir şeyler diyor. Babası iyi değilmiş. En son böyle bir şey söylemişti.
Neden böyle bir şey söylesin ki? O deli değil.
Hmm, sanırım delilik onun özelliklerinden biri.
Öyle bir şey yok.
Gerçekten mi? O zaman neden söylediği her şey doğru çıkıyor sence?
Doğal bir yeteneği olabilir, öyle değil mi?
Bilgin olsun, onun zihni çok yavaş çalışıyor.
O zaman altıncı hissinin çok keskin olması da bir olasılık.
Ne demek istedin?
Senin sağduyun.
Aa, dinle. Sorun ne bilmiyorum. Her sorun ve bela teker teker bu evin içine geliyor ve asla gitmiyor.
Sadece rahatla. Her şey yoluna girecek.
Babamdan hiç haber yok. Annem her yerde onu arıyor ve zavallı Haya hala çatıda duruyor.
Haya mı? Hatırlayamadığım isim tam olarak buydu. Beni görüp demek saklanan o küçük peri oydu.
Dinle. Babam gittiğinden beri zavallı Haya hiçbir şey yiyip içmedi.
Ya ona bir şey olursa?
Ben ne yapayım? Hiç kimseyi dinlemiyor ki.
Ona bir bakayım.
Hayır hayır, sen zahmet etme. Ben ona bakarım. Sana kahve yapayım.
Hayır, bekle. Ben gidip bir bakayım.
Beni dinler misin?
Herkes gelip gidiyor. Babamın ne zaman geleceğini bilmiyorum.
O da gelecek. Onu aşağıda bekleyebilirsin.
Sanırım iyi değilsin.
Ne zaman geleceksin baba?
Gel seni bir doktora götüreyim.
Ben hiçbir yere gitmek istemiyorum.
Bak, senin babanın prensesi olduğunu biliyorum. Ama geri döndüğünde seni bu halde görürse ne hisseder?
Babam ne zaman gelecek Moiz?
Moiz mi? Moiz kim?
Gerçekten etkilendim. Çok iyi iş çıkarmışsınız. Bu dosya benim açımdan mükemmel görünüyor.
Efendim, bu dosyayı onaylamadan önce Bay Fazal Kerim'e göstereyim mi?
Bak, Bay Fazal Karim bu ofisin en kıdemli kişisidir. Annem bile onun danışmanlığı olmadan hiçbir karar almazken ben bunu nasıl yapabilirim? Buyurun.
Allah'a şükür bugün sonuçlandı.
Evet, tamam. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Rica ederim efendim.
Şezal nerede?
Çatıya çıktı.
Aa, peki o lanet kız da orada olmalı.
Babam ve Moiz yetmezmiş gibi onu koruması için başka bir adam bulmuş.
Vay canına Allah'ım vay.
Anne, babam hakkında yeterli bilgiye ulaştın mı?
Aa, hayır. Her yere baktım, hiçbir faydası yok.
Otobüsle mi gittin?
Hayır hayır. Yeni bisikletiyle götürdü beni o.
Götüren kim?
E, şu komşumuz var ya işte o.
Şu banka Sejela mı?
Allah ondan razı olsun. E, çok iyi bir çocuk.
Anne, neden oraya o ihtiyar adamla gitmeyi kabul ettin?
Yabancı aileden daha iyidir. Beni bir gölgede oturttu. Kendisi de babanı aradı.
O çok kurnaz biri. Kötü alışkanlıklar koleksiyonu.
Zavallı şey bana çok yardım etti. Hay Allah'ım hay.
Babam onun için dua etmemi istedi.
Sonra?
Dua etmedim. Dua etmeliydim.
Bunun için kendini cezalandırıyor musun?
Ama neden dua etmedim bilmiyorum.
Hala kendini suçlu mu buluyorsun?
Çünkü dua etmeliydim.
Bence bu işte sadece senin hatan yok. Herkes hatalı.
Herkes hatalı mı?
Evet. Sen amcaya gitme dedin ama o gitti. Bu onun hatasıydı. Teyze amcayı durdurmadı. Bu onun hatasıydı.
Ama o benden dua etmemi istedi ve ben etmedim.
Haya, istediğin zaman dua edebilirsin. Bunun için belirli bir zaman yok ki. Bunu anlamalısın.
Geri gelmesi için dua edeceğim. Sevgili Allah'ım, büyük bir hata yaptım. Babam dua etmemi istedi ama ben etmedim. Lütfen onu eve geri gönder. Lütfen ona kavuşmamı sağla.
Sağ salim eve dönmesini de ekle.
Sevgili Allah'ım, babamı eve sağ salim gönder.
Şimdi göreceksin. Baban çok yakında gelecek.
Merhaba.
Uzun ömürlerin olsun.
Senin algıladığın kadar yaşlı değilim canım.
Ah, hayır, öyle demek istemedim. Teyze senden bahsediyordu. Zili duyduk ve buradasın.
Aa, ben başka bir şey düşünmüştüm, evet.
Ee, ne aldın peki?
Ha?
E, demek istediğim neden buradasın?
Amcam kaybolalı iki gün oldu. İnsanlar gergin ve endişeli olmalı. Muhtemelen bir şey yememişlerdir bile. Bu yüzden bunları, bu pirinci sizin için aldım.
Ama ben aç değilim ki.
Ne diyorsun sen? Sadece bir ısırık al ve gör. İki ısırıktan sonra acıkmaya başlarsın. Biraz dene hadi. Gayret göstermelisin sen de.
Tamam, sanırım haklısın. Bırak da yiyeyim.
Al bakalım nefis bir pilav ye. Hadi bakalım, hadi. Teyze!
Allah'ım, babamı koru lütfen. Onu bir an önce eve gönder.
Hayır, hayır. Yemek istemiyorum. Baban bir şey yedi mi, yemedi mi bilmiyorum.
Bunu ancak amcam döndüğünde söyleyebilir.
Anne lütfen bir şeyler ye. Yemeğe hayır denmez biliyorsun.
Açlıktan üzgün bile hissedemiyorum.
Bu bizim üzüntümüz. Yakında bundan kurtulacağız. Üzülmene gerek yok. Yemeğe devam et.
Banka Sajela için kalbimin derinliklerinden dua ediyorum. Yoksa siz üzüntü içinde yemek yemeyi bırakın, olur mu?
Ve siz de üzüntünüzden bedava yemek vermeye başlıyorsunuz değil mi?
Başkasının sizin için getirdiği bir şey yiyoruz.
Hayır.
Anne birazcık.
Bırak yesin bırak. Ben yemeyeceğim. Dur.
Ben yiyeceğim. Pilav güzel görünüyor.
Haya dünden beri hiçbir şey yemedi ve yüksek ateşi olmasına rağmen kimse onunla ilgilenmiyor.
Kapıyı aç. Amca burada. Gel amca. İçeri gel. Tut onu. Dikkat et. Dikkatli ol, tut onu.
Ona ne oldu öyle?
Ne olabilirdi ki? Çalışıyordu, başı döndü, bayıldı işte. Başka bir şey olmadı, merak etmeyin.
Aman Allah'ım. Onu hastaneye kim götürdü peki?
<laughs> Çalıştığı yerdeki insanlar götürdü tabii. Başka kim götürecekti?
Banka çok teşekkür ederim oğlum sana.
Teyze, bana neden teşekkür ediyorsun ki? İnsanlık bize bunu öğretti.
E canım herkes insan ama herkes insanlıktan nasibini almamış işte. Benimle gel hadi. İçeride dinlenin siz. Hadi gel.
Abanka, çay içmeden gitme olur mu?
Tamam teyze, dediğini yapacağım. Çay içmeden gitmeyeceğim.
Şimdi burada çay mı içeceksin?
Dinle beni. Hastane parası, taksi parası ve o çocuğa da hepsini ben verdim, tamam mı?
Hastane faturası mı?
Tabii ki. Fatura çok kabarıktı. Cebimde on bin rupi vardı, verdim hepsini.
On bin rupi mi?
Neden gerginlik yapıyorsun ha? Ben senden para istemedim. Sadece bir bardak çay istedim.
Anne!
<laughs> Annen gitmeden önce çay içmemi istedi. İçine biraz da şeker ekle. Ne kadar tatlı bir kız değil mi?
Biliyor musun, babam için çok dua ettim.
Ne için dua ettin?
Allah'ım babamı eve sağ salim gönder diye. O da gönderdi işte, bak görüyor musun?
Hmm. Nereye gidiyorsun?
Babamı görmeye.
Babam iyi hissetmiyor ve annem de iki gecedir uyumadı. Bırak dinlensinler.
Babama ne oldu?
Hiçbir şey. Sadece endişelendik.
Merhaba. Sanırım hafıza problemin var. Çünkü kalbindeki duyguları paylaştığın adamın bütün gece yüzüne bile bakmadın.
Moiz? Moiz.
Efendim?
Ne oldu? Ciddi görünüyorsun.
Öyle bir şey yok.
Nasıl, öyle bir şey yok mu? Şaka mı bu? Belki de bu benim illüzyonumdur.
Bu senin yanılsaman.
Ne oldu? Bana biraz ters davranıyorsun.
Neden seninle ters düşeyim ki anne?
Hayır, geçen gün Haya hakkında yaptığım yorum yüzünden olmalı.
Anne, ben gidip duş alacağım.
Bir dakika. Sen mesajımı Anvar'a ilettin mi oğlum?
Hayır. Özür dilerim.
Neden? Neden iletmedin?
Anne, sevkiyatla o kadar meşguldüm ki hiç zamanım olmadı.
Güzel. Kulağa harika geliyor. Bu iyi bir şey.
Neyse, sonra görüşürüz.
Teyze, neden ağlıyorsun?
E sana ne diyeyim ki? Kötü kaderime ağlamak istiyorum.
Anlamadım.
E çok umut edip Allah'tan bir oğul istedim. Allah bana bir oğul vermedi. Ama bana göndermek için dünyanın en anormal kızını seçti işte. E görüyorsun ne yapacağımı.
Çocuklar ebeveynler için bir sınavdır.
Haya gibi bir kız çocuğu ebeveynler için bir sınav değil, bir cezadır işte.
Ama bence sen ondan ne kadar nefret edersen o da o kadar sana karşı zehir kusacaktır.
Bizi Allah yaratmadı mı? Biz onun yarattıkları değil miyiz? O lanet kız ne derse desin gerçekleşiyor. Ve dualarımız her zaman cevapsız olarak bize geri dönüyor. Gerçekten inanamıyorum.
Teyze, lütfen yapma böyle. Ağlama.
<laughs> Ne yapacağım artık? Artık tahammül edemiyorum. <laughs>
Teyze,